Bu benim hikayem. Burada yüz elli kişiyiz. O hepsinin hikayesi. yedi sene öncesi girdim burayı. Kocam vefat etti. Benim elimde avucumda bir şey yoktu. Bütün kapılarım kapandı zannettim. Rabbim bir kapıyı kapar, bana burasını açtı. Ki bütün arkadaşlarıma burasını açtı. Allah bin kere razı olsun. Duyarlı herkesten, bütün büyüklerimizden. Onların yardımı olduğu sürece biz kadınlar ayakta dururuz.
Fire ürünlerle geri dönüşüm olarak satışımızı yapıyoruz. Evimize, çocuklarımıza katkıda bulunuyoruz. Bunu yapmaktan çok sevinç duyuyoruz. Bütün arkadaşlarım olarak bunu seve seve yapıyoruz.
Bu proje sayesinde sıfır atığın ne kadar önemli olduğunu anladık.
Kırklareli Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Sosyal Dayanışma Merkezi olarak kadınlarımıza mesleki kurslar ve sosyal faaliyetler dışında sıfır atığın önemini vurgulamak amacıyla Atık Malzemeler Kadın Eliyle Sanata Dönüşüyor projesini hayata geçirdik. Bu projeyi Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Halk Eğitim Merkezi ve özel sektör firması ile birlikte yürütüyoruz. Projemizdeki amaç, fabrikada imalat süresince ortaya çıkan fire kumaşların kadın emeğiyle çeşitli ürünlere dönüştürülerek üreten kadınlarımızın ekonomik anlamda güçlenmesine, çevreye karşı duyarlılığın artmasına katkı sağlamaktadır.